Dostluklar da bunun için değil mi? Birlikte yola çıkıyoruz. Bu yolda ben tökezleyebilirim, siz tökezleyebilirsiniz. Ayaklarımız takılıp düşebiliriz. Hüzünlenebiliriz. Bir acı, derin bir acıyla sarsılabiliriz, yıkılabiliriz. Ama bütün bunların hepsinin sonucunda bir dost, ya üzülme ben senin yanındayım. Ben senin yanındayım demesi o kadar önemli ki. Başka bir şey yapmasına gerek yok. Sorunlarını çözmene gerek yok. Para vermesine gerek yok. Borç vermesine, başka bir şey yapmasına gerek yok. Birinin ben senin yanındayım, senin yanındayım demesi o kadar önemli ki. O kadar kıymetli ki insanın yalnız olmadığını hissetmesi. İşte sizler de ben bunu hissediyorum. Bunu alıyorum.